Deniz hadi bebeğim. Deniz hadi. Bak bunu da iç, bitiyor. Hadi son. Son şurup. Hadi. Son son bu. Bak bunu da içince bitiyor. Hadi gel. Bak baba gelir. Baba gelirse biliyorsun zorla içirtir sana. Hadi. Hadi bir, iki, üç. Hadi aşkım. Hadi bebeğim. Bu son. Bunu da iç, bitti. Fırat gel. Hadi. Emziği çıkar. Yavaşça in oradan. Tut tut. Tut in yavaş. Hadi in oradan. Aferin. Hadi gel ilacını iç. Gel akıllı oğlum benim gel. Gel ilacını iç. Bak bu son. Hadi bir, iki, üç. Çıkar emziği. Hadi. Emziğini çıkarır mısın? Deniz. Deniz bak bu son. Hadi aşkım. Fırat gelir misin? Deniz içmiyor. Fırat gel. Gel Deniz içmiyor. Tamam sen içirt. Hii, geliyor çabuk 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 çabuk. Çabuk Deniz çabuk geldi. Deniz çabuk geldi çabuk çabuk. Hii, çıkar emziğini iç, vallahi geldi. Hadi. Emziğini çıkar çabuk, gelecek alacak benden çabuk. Çabuk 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 çıkar emziğini. Geldi geldi, emziğini çıkar emziğini. Hadi emziğini çıkar bak bu son. Hii, vallahi geldi. Gelme Fırat gelme, Deniz içiyor. Hadi hadi çabuk. Çabuk geldi vallahi. Çabuk çabuk. Çabuk geldi. Bak geliyor hadi çabuk. Deniz. Deniz. Tamam Fırat sen gel ver. Dur ben vereyim. Fırat gel sen ver. Deniz içmiyor. Hadi. İç bebeğim. Hadi bu son bak. Bunu da iç iyileş. Hadi. Tamam Fırat sen gel. Fırat gel. Fırat gel çabuk gel gel. Hii, geldi geldi. Deniz geldi çabuk Deniz. Deniz. Geldi geldi. Hadi. Bırak emziği hadi. Bir, iki, üç. Hadi bu son zaten bitti. Denizciğim bu son bak bitti. Heh, bunu iç gidelim hadi parka gidelim. Hadi parka gidiyoruz. İç bunu parka gidiyoruz. İç. İç parka gidiyoruz.
Parka götüreyim mi seni? Arabaya binecek mi? Tamam iç o gidelim. Evet hadi gidelim. İç gidelim arabaya binelim. Hı hı, arabaya bineceğiz hadi. Bitir bunu. Hadi araba bekliyor bizi araba. Araba bekliyor. Araba bekliyor. Ama bunu iç.